Selam, ben Sultanoğlu. Yeni bir videoyla misafiriniz. Bugünkü videomda halka arzlar, halka arzların gerçek amacı ve şu anda uygulanan halka arzlardaki politika ve arka yüzü, gizli yüzü, bu konularda sizinle fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Beni misafir kabul ederseniz buyurun başlayalım. Konumuza başlamadan evvel lütfen kanalımıza abone olun, yorum yazın ve beğeni atın. Siz kanalımıza abone olur, yorum yazar ve beğeni atarsanız, kanaldaki abone sayımız yükselirse ve oradan YouTube'un imkanlarından biz faydalanabilirsek size daha kolay videolar hazırlayabiliriz. Daha çok içerikler üretebiliriz. Sizin faydanıza olmaya daha çok çalışabiliriz. Bunu tek başarabilecek imkan sizde. Bu imkanda kanalımıza abone olmanız, yorum yazmanız ve beğeni atmanızdır. Lütfen şimdi kanalımıza abone olun ve yorum yazıp beğeni atın. Halka arz niçin olur? Bir şirket halka arz olmak istediğinde yatırım yapmak istiyordur, büyümek istiyordur. Bunun için paraya ihtiyacı vardır. Yeni ortak alıp yüz yüze, ruberu onunla muhatap olmaktansa halka arz eder, görmediği, tanımadığı, bilmediği ama adet olarak çok fazla sayıda ortağa sahip olur. Böylece yönetim kendinde kalır, psikolojik sorunlarla da uğraşmaz. Halka kendine arz eder, halk parasını yatırır, bu şirketin hissesine ortak olur. O da şirketin borsadaki yükselişlerinden para kazanır, yatırım yapmış olur. Görünürdeki amaç budur. İş yeri sahibinin büyümek için para bulması, para verenin de şurada param boş duracağına ya da faize yatırıp haram kazanacağıma ticarete yatırırım. Yani borsada ticarete yatırırım, buradan para kazanırım. Çünkü ben normalde de ticaret yapmayı beceremiyorum. Becersem de yapmak istemiyorum diyenlerin tercih ettiği bir yer. Ya da çalışan işçi, memur, bürokrasi veya esnafın tercih ettiği bir metot. Normalde kanuni olarak yapılan şekli, mantığı budur. Dünyayı bir salgın kaplamıştı. Adına Covid süreci diyorlardı. Ve bunun gavurcası da pandemiydi. Bir şeyin Türkçesi varken gavurcasını kullananların Türk olmadığı kanaatini taşıyorum. Ya da Türklükten utanan ezikler olduğu kanaatini taşıyorum. Ben eli zincirli köle dahi olacak olsam bu Türkçeden vazgeçmezdim. Ama hiç kimse de beni köle yapamaz. O da ayrı bir şey. Biz sadece Allah'ın kaderi karşısında köleyiz. Onun iradesi karşısında köleyiz. Onun dışında biz Müslüman Türk'ü köle yapabilecek bir güç yok. Ve ben ezik biri değilim. Ben Türkçe kullanırken, Türkçe biliyorsam bir kelimenin karşılığını onu kullanırım. Eğer Türkçemde yoksa İslam literatürü var. İslam medeniyeti var. Nedir bu İslam medeniyeti? Arap, Türk ve Fars. Bunlardan alırım. Bir salgın oldu biliyorsunuz. Bu salgın sürecinde borsaya döndü insanlar. Sokağa çıkamıyordu, çalışamıyordu. Ellerindekini de kaybetmemek için borsa ve benzeri varlıklara yöneldiler. Ve o süreçte borsa, Türk borsası hayatında görmediği kadar, hayal bile edemediği kadar yatırımcı akınına uğradı. Bu yatırımcı akını sayesinde şirketlerin pek çoğu iyi niyetle, kötü niyetle, bozuk, düzgün bir şekilde yukarı gittiler. Ve insanlar para kazanıyoruz diye bu halka arza katıldılar. Çünkü halka arzda tavan tavan gittiyseler. Zaten şu anda halka arzın TL bazındaki durumunu görüyorsunuz. Bakın burada başladık. 2023'ün Eylül ayına kadar halka arzda insanlar para kazandı. 2023'ten sonra, 2023'ün Eylül ayından sonra niyeti bozuk, hastalıklı ruha sahip insanlar halka arzı kötüye kullanmaya başladılar ve şirketler halka arz olduktan sonra düşürmeye başladılar. Böylece çok yüksek fiyattan sattıkları şirketleri yine kendi kontrollerine aldılar ama aradaki farkı da cebe attılar. Vatandaşa hiç acımadılar. Kanun yapanların da bu durum hiç aklına gelmedi. Çünkü o kanun yapanlar o kadar üstün zekalı insanlar ki bu kadar küçücük halkmış, milletmiş, bunun gibi küçük teferruatla uğraşamıyorlar. O kadar büyük devasa insanlar. Olimpos'un tanrıları bunların yanında cüce kalır. İşte kamu erkine sahip olanlar da şöyle bir şey uyandı onlarda da. Bizi destekleyenler var dediler. Onların da paraya ihtiyacı var dediler. Sonra ne oldu? Türkiye'de bir iktisadi buhran meydana geldi. Şu sebep bu sebep. İktisadi buhran gelince firmalara kredi, destek lazım oldu. Enflasyon çok yükselmiş, faiz oranları çok yükselmiş. Bankalar pek çok mühim, önemli, meşhur ailelere bile kredi vermekten imtina ettiler, kaçındılar. İşte böyle bir ortamda birileri, arka planda birileri, ön planda ufak tefek adamları şu senaryoyu hazırladılar. Dediler ki bizden olanlara biz halka açılma fırsatı verelim. Ya da bize yakın olanlara, bize menfaat sağlayacaklara halka açılma imkanı sağlayalım. Böyle olunca ne olacak? Bir, halka açılacak firma kendinden olacak, kendini destekleyecek. İki, halka açılan firma ucuza kredi bulacak. Üç, diğerlerinin halka açılma yolu kapatılacak. Dört, halka açılma yolu kapatılan diğerleri pahalı bir şekilde finansa ulaşacaklar, paraya ulaşacaklar. Böylece ne olacak? Birileri birilerinin etkisi altında, gölgesi altında kalacak. Birileri birilerini yukarı taşıyacak. Bunu çok daha fazla anlatabilirim de biliyorsunuz Kültür ve Turizm Bakanı'yla çok mahkemeliyim. Ceza alıyorum, davalar açılıyor. Şimdi başka bakanlarla da uğraşmayayım, onlardan da ceza almayayım diye kelimelerin arkasına, anlamların arkasına sığınarak anlatıyorum. Hani Özal demişti ya, benim memurum işini bilir diye. Ben de diyorum ki beni seyredenler zekidir, ne demek istediğimi anlar.
Şimdi siz halka arzı kendinize yakın olanlara verdiğiniz zaman bir, onlara bedava kredi vermiş oluyorsunuz. İki, onlara halka arzdan sonra fiyatları düşeceği için ve onlar o düşen fiyatları daha önce cebine koydukları için faizsiz, kanunsuz, yani suç anlamında söylemiyorum, kanunda olmadığı halde kanuniymiş gibi gözüken para transferi yapıyorsunuz. Diğerleri de bundan mahrum kalıyor. Böyle olunca bir grup yükseliyor iktisadi alanda, bir grup ya yerinde sayıyor ya düşüyor. Bir grup için bedava olan paraya ulaşma diğer grup için çok pahalı hale geliyor. Fakat burada ezilen, kullanılan sizsiniz. Niye? Çünkü para sizin cebinizden çıkıyor. Bu halka arz furyasına siz katılıyorsunuz. Para kazanacağız diye ve sizi yanlış yönlendiren ve size yanlış bilgi veren ya da kelimelerle oynayıp belli bir kanala sürükleyen yayınlara, ki onlar daha önce söylemiştim, YouTube gayrimilli olmayan unsurları değiştirerek sizin paranızın başta Bank of America olmak üzere oralara transferini sağlıyor diye. İşte siz de bu halka arzlara para kazanırım ümidiyle giriyorsunuz. Birilerinin dostuna bedava para veriyorsunuz. Birilerinin düşmanına paraya ulaşımını kolaylaştırıyorsunuz. Birilerine paraya ulaşmayı zorlaştırıyorsunuz. Birilerine bu sayede çok yukarılarda çok yüksek fiyatlarla para geçmesine sebep oluyorsunuz. Çünkü halka arz olamayanlar da kredi bulmak zorundalar. Onlar da değişik arayışlara, değişik iştiraklere, sehimlere giriyorlar. Ve siz ne yapıyorsunuz? Para kazandık diyorsunuz. Şimdi ben de diyorum ki halka arza katılanlar Eylül 2023'ten sonra para kaybetmeye başladılar. Sonra bunların bir kısmı parasını geri kazandı. Ama Şubat 2024'ten sonra halka arzdan kimse para kazanamadı. Halka arza girenler Şubat 2024'ten sonra para kaybetti. Burada TL bazında önce size gösteriyorum. O salgının başından itibaren halka arzlara katılanlar para kazandılar. Eğer şirket düştüğünde de hala içindelerse onlar da para kaybetti, o ayrı. Ama o yükselirken tavan tavan gittiği sıralarda bir yerlerde sattılarsa onlar para kazanmış olduğunu varsayıyoruz. Ama özellikle 2024 Şubat'tan sonra halka arz furyasına katılanlar grafikte de gördüğünüz gibi hala zarardalar, hala zarardalar. Ben halka arzlar serisi başlattım. Burada pek çok halka arz edilecek firmanın bilançosunu size izah ettim. Yasal, kanuni engellerden dolayı ancak ben bu hisseye girmiyorum diyerek size girmeyin anlamına gelme ihtimali olan cümleler sarf ettim. Açık söyleyemiyorum. Artık şu Mehmet Nuri Ersoy Efendi'den dolayı savcılara gitmekten, karakollara gitmekten, mahkemelere gitmekten gına geldi.
Ve emin olun savcılarımız da çok üstün zekalı, çok üstün yetenekli. Hakimlerimiz süper süper yetenekli, süper süper hukuk ve kanun bilen adamlar. Buna emin olabilirsiniz. Süper süper üstün insanlar. Hepsine selam diyorum. Ha bu arada normal olanları da vardır. Normal, hukuka saygılı, bağlı, kanun ne diyorsa ben onu yapayım. Kimsenin etkisinde, tesirinde kalmam. Benim üstün ve süper olmama gerek yok diyen, bizim gibi basit düşünen hakim ve savcılar vardır. Onlara da Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet dilerim. Bizim hakim ve savcılarımız süperdir biliyorsunuz. Hele avukatlarımız acayip. Ben kendim savunma yapıyorum. Anayasa Mahkemesi'nden, Yargıtay içtihatlarından, Avrupa Birliği uyum yasalarından, İnsan Hakları Mahkemesi'nden belgeler, bilgiler alıyorum. Şeye koyuyorum, dosyama koyuyorum. Okunmuyor, onu biliyorum da. Zaten karar daha dava açılmadan belli. Fakat avukatlarım <laughs> 4 satır yazı yazıyorlar. Biz buna katılmıyoruz ama müvekkilim böyle dedi. Bu kadar üstün yetenekli insanlar. Şimdi ben bunlardan bıktığım için ancak kelimelerin, cümlelerin arkasına sığınarak bazı şeyleri size söyleyebiliyorum. Halka arz para kazandırmıyor arkadaşlar. Bunu demek suç değil. Aha grafik, aha delil. Peki dolar bazına da bir bakalım mı? Dolar bazında ne kadar ne olmuş, nelere varılmış? Şu anda halka arz endeksi 2022 fiyatlarının altında. 2022 fiyatlarının altında olan bir halka arz endeksimiz var. Yani halka arzların yükselebildiği tavan noktası 2022'deki fiyat. Peki 2023-2024'te katılanlar, onlar zararda. Bak bu da dolar bazında USD gördünüz orada. Dolar bazındaki grafik, halka arzlar zarar ettiriyor. Halka arzların amacı neymiş? Son zamanlarda yapılan bir, halka arz edilecek firmaya bedava artı üstü para temin etmek. Bedava artı üstü ne demek? Siz zarar edince verdiğiniz para zaten gidiyor. Onlar da yüksekten bir kere sattılar. Karı cebe koydular. Sonra fiyatlar düştü düştü. Bütün halka sattıklarını geri alıyorlar. Arada kalan müthiş bir şekilde para. Bunları ben halka arz bilançolarını incelememde anlatıyorum size. Birileri bedava para bulmak için siz kullanılıyorsunuz. Birilerine engel olmak, onların da iktisatta yükselmesini önüne geçmek isteyen bazı çevrelere de siz yine yardımcı oluyorsunuz. Çünkü siz halka arza girdiğiniz zaman onlar halka arz edilmeye izin verilmediği için onlar da bu imkanlardan mahrum kalıyor. Çift taraflı birileri birilerini kullanıyor. Halka arzlar Türk milletine doğrultulan bir tabanca, bir makinalı tüfektir. Paranızı elinizden almanın yasal yoludur. Bu grafik bana bunu diyor. Ama normal çalışırsa, kanunlara bağlı uygun çalışılırsa bir kere pek çok şirket, halka arz edilen pek çok şirket halka arz edilemez. Zarardaki şirketler halka arz ediliyor. 9 ay önceki bilançoyla halka arz edilen hisseler var, şirketler var. Ya 9 ay geçmiş, 9 ay önceki ve borçlu dinamik analiz usulleri var.
Sizin hiç asla görmediğiniz geçmiş dönem karları o halka arz edilecekti. Şirketlerin baz alınarak yeni bilançoda gösteriliyor. Şirket bu dönem 0,01 kuruş kar etse bile o 2 lira, 3 lira, 5 lira kar etmiş gibi gözüküyor. Temel alınan bazdan dolayı. Zaten siz bilançoda okumuyorsunuz. Ben o kadar uğraşıyorum. Saatlerce edit etmek için uğraşıyorum. Günlerce o bilgilere ulaşmak için uğraşıyorum. Bunu yazdığım Excel programına aktarıyorum. Benim seyredilmem de cüzi miktarlarda. Bir yorum yazmıyorsunuz, beğeni atmıyorsunuz, kanala abone olmuyorsunuz. Ondan sonra para kaybettik, borsa tuzak diyorsunuz. Hayır, borsada para kazanabilirsiniz. Ama unutmayın, Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olunmaz. Türkiye'de BIST 30 tuzağına düşmeyin. BIST 30 tuzağıyla ilgili de bir video yapacağım. Burada sadece bir cümle olarak söylüyorum. BIST 30 tuzağı sizi soyup paranızı kazanıp kaçacakların çıkışını kolaylaştırmak için yolu genişletmekten başka bir şey değildir. Aynı şekilde satış BIST 30 şirketlerinin en ağababasına da gelse o da taban taban gider. Orada derinlik merinlik vız gelir. BIST 30'da kaç tane şirketin ne kadar fiyatlara düştüğünü bilmiyor musunuz? BIST 30 tuzağına da düşmeyin. Halka arz tuzağına da düşmeyin. Halka arz da iyi bir halka arz olursa ben zaten videoda diyorum ki, diyeceğim ki bu halka arz iyi, ben girerim. İnceliyorum, yok. Siz de giriyorsunuz, para kaybediyorsunuz. Sürçülisan ettim, affola. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana dua etmeyi unutmayın, olur mu? Benim çok duaya ihtiyacım var. Allah'a emanet olun. Selam, ben Sultanoğlu.